Herkese merhabalar. Bugün karşınıza çok güzel bir eserle Anna Burns'ün Sütçü isimli romanı ile geliyorum. Gerçekten ilginç bir kitaptı. İthaki'nin modern serisinde aslında sansasyonel kitaplarından bir tanesiydi. Okuma serüveni olarak da çok farklı bir deneyim yaşattı bana gerçekten. Uzun zamandır böyle bir kitap okumamıştım. Yani böyle bir okuma yapmamıştım. Çünkü sadece kitap okuyarak kalmadım. Bunlardan tabii video içinde sizlere bahsedeceğim niye böyle oldu ve bu videonun amacını burada anlamaya çalışacağız. Hemen o konuya girelim. Kitap çok sürükleyici bir kitap değil. Ben de ilk 80-90 sayfayı böyle direkt kapağını açıp okumaya başlayarak sadece işte yazar kimdir, kaç yaşındadır onlara baktıktan sonra kitabı direkt okumaya başlayarak 80-90 sayfayı geçtim. Ondan sonra anlattığı konuyu anlayabilmek için, daha iyi idrak edebilmek için yavaş yavaş dışarıdan beslenmeye başladım. Başka şeyler okumaya başladım. Anladım ki bu kitap çok yoğun bir derin okuma istiyor. Yani öncesinde bir hazırlık istiyor bu kitabı okumak. Çünkü sıradan bir metin yok karşınızda. Anna Burns kitabında Kuzey İrlanda'nın sosyopolitik, siyasi anlamda yaşadıklarını 1970'li yıllarda, 60'ların sonları ve 70'lerde yaşadıklarını çok farklı metodlarla bize anlatıyor, aktarıyor ve bu kitabıyla da 2018 yılında İngiliz yazarlarına verilen Man Booker ödülünü 2018 yılında kazanıyor bu kitapla. Dediğim gibi bu ödüller, birçok başka ödül de var bu kitabın. Bu ödüller falan derken insan hem bir beklentiye giriyor hem de acaba anlattığı bir şey vardı da ben yakalayamadım mı diye bir tereddüte düşüyor kitabı okuma esnasında. Tabii ben konu üzerine, Kuzey İrlanda üzerine makaleler okudum, başka metinler okudum. Onun dışında filmler izledim. Biraz abarttım galiba. İşte belgeseller falan izledim. Konu hakkında iyice bilgim oldu aslında ama işler ne kadar çok bilirseniz o kadar karışmaya başladı. Ben öncelikle şunu fark etmiş oldum. Bir kere bu kitabı biraz küçümsemişim. Daha doğrusu yani Avrupa'nın ortasında Kuzey İrlanda dediğiniz İrlanda adası, yani İngiltere'nin de batısındaki bir ada. Sonuçta Avrupa'da bir ülke. Yani en fazla ne kadar politik kaos olabilir diye düşünüyordum. Ama gerçekten adeta duvara tosladım. Hiç beklemediğim kadar girift, çetrefilli olayların arasına düştüm diyebilirim. Kitabı anlamakta da zorlanıyordum. Bu videoyu çekme kararı da aslında tüm bu yaşananların, bu yaşadıklarımın üzerine aldığım bir karardı. Çünkü dediğim gibi derin okuma yapılması gereken bir kitap. Aynı zamanda insanların bu konuda, yani Türk okurunun bu konuda çok bilgi alabileceği kaynak yok. Yani var ama dağınık sağda solda. O yüzden bu videoyla biraz daha olaya hakim olmalarını istedim diyebilirim.
O yüzden hem kitabın konusuna hem de öncelikle kitabın konusundan önce Kuzey İrlanda durumuna hep beraber bakalım istiyorum. Kuzey İrlanda İngiltere'nin sömürgesi diyebileceğimiz, hala günümüzde böyle adlandırabileceğimiz bir özerk bölge. Güneyinde İrlanda Cumhuriyeti'nin bulunduğu, bu bildiğimiz İrlanda değil Kuzey İrlanda. Güneyinde İrlanda Cumhuriyeti var. Sarı, turuncu, yeşildi galiba bayrağın renkleri. Bu bildiğiniz başkenti Dublin olan ülkenin kuzeyinde yer alan bir bölge Kuzey İrlanda. Ve İngiltere buraya halk gönderiyor diyebiliriz. Yani buraya insan pompalıyor, nüfus pompalıyor. Buraya İngiltere'den giden insanlar bu adanın kuzeyine yerleşiyorlar. Bu kuzeyde yerleşen İngilizlerden kaynaklı halk Protestan bir halk. Fakat burada yaşayan, daha önceden yaşayan yerli halksa Katolik. Bunlar 1920'li yıllarda bizim de Türkiye Cumhuriyeti'nin de özgürlüğünü kazandığı, cumhuriyet olduğu yıllarda Güney İrlanda'da bildiğimiz şu anki İrlanda Cumhuriyeti'ni kuruyorlar. Fakat Kuzey İrlanda biraz atıl bir şekilde kalıyor ve kaos orada sürekli devam ediyor. Güney İrlanda'da İRA diye bir şu anda da duyduğunuz, belki haberlerden de bildiğiniz ya da işte kanlı bir terör örgütü diye duyduğunuz bir terör örgütü var. O zamanlar tabii bir özgürlük savaşçıları olarak görebilirsiniz bunları. Aslında Türk halkının Kuvayi Milliyesi'ne benziyor. Yani başlangıç amacı buna benziyor. Paramiliter birlikler diyebiliriz. Yarı askeri, halkın içinden, halk tarafından beslenen bunlar birlikler ve silahlanmış birlikler, silahlı yani. Bunlar Güney İrlanda'nın özgürlüğünde önemli rol oynasa da Kuzey İrlanda'ya aslında özgürlükten çok kaos getirmişler diyebilirim. Çünkü bir yerden sonra 50'li 60'lı yıllarda İRA'nın yaptıkları tamamen artık terör eylemlerine dönüşüyor ve Kuzey İrlanda'da evet oradaki İngiltere'nin kolluk kuvvetleri var. O bölgede asayiş sağlamaya çalışan polisi var, asker var zaman zaman. Bunlara karşı eylemlerde bulunuyorlar. Aslında bir terör örgütünün yapacağı işte korkuyu topluma zerk etmeye çalışıyorlar. Tabii bu eylemler hem orada yerleşik olan Protestan ve Katolik halka da zarar veriyor. Yani orada Katolikler de var. Mesela Protestanlar gelmiş İngiltere'den ama Katolik halk da var ama onlar da zarar görüyor. Ve bu mahalleler içinde işte asayişin sağlanamaması Belfast'ta özellikle gettolaşmaya sebep veriyor ve insanlar tamamen kutuplaşıyorlar. Birbirlerini yoktan sebeplere öldürmeye başlıyorlar. Din savaşları başlıyor Protestan Katolik arasında. Dediğimiz gibi soy savaşları başlıyor.
Özgürlükle alakalı kim mandacılar var. Yani mandacı diye söyleyelim onları. İngiliz himayesine girmeye sıcak bakanlar. Bunlar tabii İngilizlerin oraya gönderdiği insanlar. Onlar var. Tamamen redçi dediğimiz, kitapta redçi diye geçen daha doğrusu ve bu İRA'yla bir tutabileceğimiz bir grup var. O grup sadece Katolik değil, onlara destek veren Protestanlar da var. Böyle karman çorman bir durum var aslında Kuzey İrlanda'da ve bu kitapta, artık kitabımıza gelelim. Tam o dönemi anlatıyor. 1970'lerde 18 yaşında bir anlatıcı kız var. Bunun ağzından dinliyoruz biz hikayeyi. Bu kız, bu arada kitapta hiçbir karakterin ismi yok. Kız yani ortanca kız kardeş diye geçiyor. Ablaları var. Yine çevirmenin ufak bir kelime tercih hatası diyebiliriz buna. İşte kayınbiraderleri var aslında, ablalarının, kız kardeşlerinin kocaları, eniştesi yani kızın enişteleri var. Böyle isimler hep bu şekilde geçiyor ve kitapta da bir tane sütçü var. Şimdi o dönemde sütçü kavramını bir bilmemiz gerekiyor. 70'li yıllarda dediğim gibi Kuzey İrlanda'da bu terör olayları devam ederken İRA'nın ya da işte paramiliter birliklerin kullandığı insanlar var. Orada önemli görevlere gelmiş insanlar diyelim bunlara. Gerilla savaşı gibi bir savaş veriyorlar. İşte sütçü olmayan sütçüler var. Yani Molotov kokteyli taşıyorlar aslında. Eylemlerde kullanılacak ve bunlar hep sütçü kisvesi altında gerçekten Belfast'ta zaman geçirmişler. Kitaptaki aslında orada meslek seçimi sütçü de buradan geliyor. Zaten kitap kapağında gördüğünüz Molotov kokteylleri de aslında buna bir atıf diyebiliriz. Süt şişesi görünümündeki Molotov kokteylleri. Kitaptaki sütçü dediğim gibi redçi dediğimiz çoğunluğu Katolik ve İngiliz himayesini, İngiltere'nin buradaki tahakkümünü istemeyen grup, özgürlükçü bir grup diyelim. Orada o grubun içerisinde önemli bir kişi sütçü ve baş karakter kıza kafayı takmış durumda. Onu tacize varan bir şekilde takip ediyor. Fiziki bir temasta bulunmuyor ama psikolojik olarak onu zapturapt altına alıyor diyebilirim. Yazar da bu hikayeyi bize anlatırken anlatıcı kızın üzerinden ve çok yoğun bir bilinç akışı metodu kullanıyor. Bilinç akışı metodunu kullandığından dolayı biz sütçünün kız üzerindeki etkisini kızın bilincinden çok rahatlıkla görebiliyoruz. Burada benim dikkatimi çeken ve yazarın kaleminde eksik bulduğum bir nokta şuydu. 18 yaşındaki kızımız bu yoğun bilinç akışı metodunda sürekli zihnine indiğimiz zaman çok olgun bir kız. 18 yaş için bana biraz normal gelmedi açıkçası. Okurken biraz yani böyle 30'lu 40'lı yaşlarda bir insanın dinginliği var üzerinde. Olaylara bakarken ki bakış açısı gerçekten 18 yaşındaki bir kıza bence benzemiyor. Burada bir ufak nüans vardı ama çok etkileyecek bir şey değil. Yani ben çok böyle artık İrdeleye irdeliye okuduğum için biraz da bana böyle oldu. Her neyse, bu kızın anlattıklarından ya da kafasında, zihninde geçirdiklerinden biz bütün hikayeyi anlamaya çalışıyoruz. Kitap çok okuması kolay bir kitap değil. İşte zorluklardan biri de aslında bu anlatım metodu. Bilinç akışı, evet, anlaması biraz zor bir metottur. Burada çok yoğun bir bilinç akışı var. Hatta bir olay olurken örneğin size şöyle bir örnek vereyim. Bir yerden bir yere yürüyor diyelim kız. Bir şey görüyor. Onunla ilgili bir şey düşünmeye başlıyor. Biz onu okuyoruz. Sonra o düşündüğü şeyden bir bağlantı yakalıyor. Geçmişe dönüyor. Geleceğe, yani günümüze geliyor. Geleceğe gider gibi yapıyor. Tekrar günümüze geliyor. Ve biz o yürürkenki 2-3 adım arasında çok fazla şey okuyoruz. Yani gerçek zaman hiç ilerlemezken bizi sürekli zamanın içerisinde hareket ettiriyor yazar. Bu kitabın kitaptan alacağımız tadı arttırırken anlatımı, yani kitabı okurken ki zorlanma seviyemizi bayağı bir yukarıya çekmiş. Ben çok zorlanmıştım. Ama dediğim gibi ilk 80-90 sayfadan sonra kitaptaki mekan ve olayları araştırmaya başladığım için aslında ilk o 80-100 sayfada çok fazla şey kaçırdığımı düşünüyorum şu anda. Çok daha fazla detay yakalayabilirdim bana göre. Buna rağmen yani ilk 100 sayfası, 3'te biri neredeyse böyle hayal gibi geçmesine rağmen beni çok etkiledi bu kitap. Şimdi sütçünün bu kıza takıntılı bir şekilde yaklaşması ve kızın da bu etki altında kalması aslında normal gelebilir. 18 yaşındaki bir kız sonuçta bahsettiğimiz. Bunu atlatamıyor olabilir ama aslında karakterimiz bunu atlatacak. Yani bir sıkıntısı yok bununla ilgili. Fakat toplum baskısı, mahalle baskısı işte burada devreye giriyor ve kitabı çok ilginç bir yere götürüyor. Kız kendi annesi dahil kimseye yaşadıklarının gerçek olduğunu anlatamıyor. Bir türlü kabul ettiremiyor. Sadece sütçü arabasıyla onun yanına yaklaştığı için mahallede, çünkü bu gettolar küçük yerler ve işte sonuçta bu eylemci bir kişi olduğu için dedikodular çok hızlı yayılıyor ve işte kızın o sütçünün metresi olduğu falan konuşulmaya başlıyor. Adam buna takıntılı bir şekilde arada bir yokluyor zaten. Yani arada bir görünüyor onun yanında. Ama kız aslında hiçbir şey yapmıyor. Fakat şunu görüyoruz kitap ilerledikçe, yani bir yandan İrlanda'nın o 50 yıl önceki kanlı tarihinde hareket ederken diğer yandan da kızın kendisinin bile artık yavaş yavaş reddedemeyecek duruma, psikolojik duruma geldiğini görmeye başlıyoruz ve bazı şeyleri kabulleniyor. Yani adamın hiçbir fiziksel teması bile yokken, neredeyse göz teması bile kurmamışken kızla onu böyle bir etki altına alması tüm toplumla birlikte gerçekten olayları çok ilginç bir hale getirmiş. Ben dediğim gibi bu kurguyu çok beğendim. Şimdi kitapta isimler net, net değil dedik. Yani hep böyle ortanca kız kardeş, enişte, birinci enişte, ikinci kız kardeş, üçüncü kız kardeş şeklinde veriliyor isimler. Anne, baba diye. Şimdi bu belirsizlik sadece isimlerde değil, kitaptaki taraflarda da bir belirsizlik var. Yani şöyle söyleyeyim. Kızın tarafı bu Katolikler retçi tarafta olduğunu kızın anlayabiliyoruz. Onun gettosunun o Kurtarılmış mahallesinin de diyelim o görüşte olduğunu anlayabiliyoruz. İşte sütçünün de yine o tarafta olduğunu anlayabiliyoruz. Belki erkek arkadaş diye bahsettiği bir erkek arkadaşı var. İşte onun ne tarafta olduğunu anlıyoruz. Mesela o çocuk belki erkek arkadaş dediğimiz farklı bir gettoda yine kızla aynı tarafta diyebiliriz. Ancak yazar hikayeyi anlatırken işte sınırın öte tarafı ya da yolun öte tarafı, okyanusun diğer tarafı ya da denizin öte tarafı diye böyle bazı kavramlar kullanıyor ve bu tarafın hangi taraf olduğunu söylemiyor. Kitabın bazı yerlerinde sanki kız diğer taraftaymış anlamı da çıkabiliyor bazı yerlerde. Böyle bir karışıklık oluşmuş. Aslında orada güzel bir harman da yakalamış diyebilirim yazar için. O işin tekinsizliğine biraz da katkı sağlamış. Zaten toplumun dediğim gibi o gettolaşmış ufak hücrelerinde bile bir görüş birliği yok aslında bakarsınız. Sürekli böyle diken üstünde insanlar ve fişlenmekten korkan insanlar olduğu için iki taraftan da korkuyor bunlar. Hem eylemcilerden hem de kolluk kuvvetlerinden korkuyorlar. İkisinin de muhbiri, ikisinin de işte muhalifi olmaktan korkuyorlar ve kendi içlerinde bile bir birlik yakalayamıyorlar. İşte bu diken üstündeki atmosferi kitabın iyi yansıttığını düşünüyorum yine. Size faydası olması açısından şu benim ilk başta anlayamadım ama tabii sonradan sizin de elbette çözeceğiniz denizin öte tarafı işte ya da yolun öte tarafı konuları var. Onlara da kısaca değineyim hemen. Denizin öte tarafı diye ya da bazen okyanusun da diyor. İngiltere'yi kastediyor yazar. Arada deniz var biliyorsunuz. Man Adası'nın falan olduğu. Ondan sonra sınırın öte tarafı diye de İrlanda Cumhuriyeti'nden bahsediyor. Güneydeki sınırdan ve ötesinden. İşte en karışık nokta ise yolun öte tarafı kavramı. Şimdi burada aslında dinleri ayırıyor birbirinden. Protestan ve Katolik grupları birbirinden ayırıyor. Ama burada ayırmasındaki en önemli nokta yol metaforunu ya da yol tabirini kullanma sebebi aslında şu. Belfast'ta galiba yanılmıyorsam hala günümüzde devam eden iki tane caddenin isimlerini hatırlayamadım şu anda. İki tane caddenin böyle kapılarla birbirinden ayrıldığı, aynı Berlin duvarı gibi düşünün. İnsanların belli saatlerde diğer tarafa geçebildiği bir bölünme oluşmuş durumda. Belfast'ın bazı caddelerinin bir tarafı Protestan, bir tarafı Katolik ve insanlar yolun bir tarafında yaşayanlar işte Protestan, bir tarafı Katolik olduğu için yolun öte tarafı diye karşıdan bahsediyor devamlı. Belki kitapta dediğim gibi o ilk 80 sayfada bundan bahsediyordu ama ben kaçırmıştım. Daha sonradan bunun farkına vardım diyebilirim. Anna Burns birçok metafor ve tabir kullanarak insanları bölmüş, parçalamış ve bu şekilde anlatmış. Fakat anlıyorum ki toplum zaten onun bölüp parçalamasına ihtiyaç duymadan son derece parçalanmış bir durumda ve hala günümüzde de bu tedirginliğin ve hatta ufak tefek eylemlerin de karşıtlıkların da devam ettiğini görebiliyoruz Kuzey İrlanda'da. Dediğim gibi benim hiç beklemediğim topraklarda beklemediğim bir kaostu diyebilirim. Yani Orta Doğu'ya bu kadar yakın yaşayan bir Türk insanı için dedim ki herhalde çıtır çerezdir, yani konular çok önemsiz konulardır diye düşünmüştüm. Fakat insanların, hani insanın insana yaptığını başka gerçekten hiçbir canlı yapmıyor. Kendi ırkından insanlara bu şekilde davranıyor olmaları ya da bu kadar yakın diyelim insana bu şekilde davranıyor olmaları ve medeniyetin beşiği denilen Avrupa'nın göbeğinde böyle şeylerin de yaşanıyor olması gerçekten dikkate değerdi bana göre. Anna Burns de bu topraklara bir büyüteçle bakıyor, bize de gösteriyor. Çok hakim olmadığımız bir Kuzey İrlanda sorununu bize bu güzel kitapla anlatıyor. Şimdi toparlayayım birazcık. Video çok uzadı. Kitap okuması zor. Gerçekten hani okuma konforu anlamında biraz sıkıntılı bir kitap. Zor okunuyor. Çeviri de buna çok yardımcı olmuyor ama aslında aynı zamanda da oluyor. Şöyle söyleyeyim. Şimdi hem çeviride bazı hatalı kelime tercihleri olsa da çevirmen Duygu Akın şu konuyu çok iyi başarmış. Bir kere yazarın kullandığı çok uzun cümleler var. Bir paragrafa yakın ya da bir paragraf boyunca devam eden ve sürekli devrilen birkaç tane yükleme sahip olan ve sürekli böyle öğeleri değişen diyeyim cümleler var. Bunları çevirmek çok zor. Gerçekten bunların altından kalkmış. Bir iki ufak dediğim gibi kelime tercihi de eğer doğru olsaydı ve yanılmıyorsam bir iki de deyimde hata vardı. Olduğu gibi çevirmiş. Yani bu kitapta yoktu ama örnek olarak vereyim çünkü hatırlayamadım kitaptaki örneği. Raining like cats and dogs, hani İngilizlerin kullandığı bir tabirdir. Çok fazla yağmur yağdığını. Ama bunu siz kitapta gidip kedi köpek gibi yağıyor derseniz hani tam Türkçe'ye geçmez ya. Buna benzer bir iki yerde o tarz cümle vardı. Ama onun dışında özellikle cümlelerin bir bütün olarak çevrilmesi anlamında çok başarılı bir çeviri olarak buldum ve bu yani kolay bir çeviri değil, gerçekten kolay bir kitap değil. O yüzden çevirmeni de tebrik ediyorum. Zaten diğer baskılarda da, yani daha başka baskı yaptığımı bilmiyorum ama en azından metninde özellikle şu kayınbiraderin değiştiğini biliyorum. Eğer ikinci baskı yapmadıysa, yapacaksa ikinci baskıda onu enişte olarak okuyacaksınız. Kitap her şeye rağmen çok öğretici bir kitap. Tabii sadece ben kitapla dediğim gibi sınırlı kalmadım. Çok fazla şey okudum ama sadece kitabı da okusaydım çok yeni şey öğrenirdim gerçekten. Öğrendim de. En azından bu kapıyı bana açmış oldu. Bu konu üzerine başka okumalar da yapmayı düşünüyorum. Kitabı da merak edenlere aslında tavsiye ediyorum. En azından böyle sansasyonel bir kitabı eğer çok böyle çerez gibi hani okuyayım baştan sona takır takır okuyayım diye düşünmüyorsanız, şöyle biraz kendimi zorlamak istiyorum diyorsanız özellikle bu kitabı alın okuyun. Çok beğeneceksiniz bana göre. Ayrıca postmodern eserlerden hoşlanıyorsanız, bilinç akışı metoduyla anlatılan hikayeleri okumaktan hoşlanıyorsanız ya da bu tarz bir alternatif kitap arıyorsanız Sütçü'yü size tavsiye edebilirim. Hepinize okumayanlar için iyi okumalar diliyorum. İyi günler.